Bugün bu makyajı yapıyoruz. Umarım güzel olur. Nemlendirmekle başlayalım. Benim kaş yapım fotoğraftaki kız gibi değil ama yapacak bir şey yok. Buradan sanırım bu rengi kullanmam gerekiyor. Emin de değilim. Ben bunu bodozlama süreceğim. Önce pembe rengi süreceğim. Zaten başka renk yok ki. <laughs> Koyu fuşya bir renk oldu. Ay, aklım çıktı. Başka bir fırçayla üzerinden beyaz geçip bunu toz pembeleştirmeye çalışacağım. Üzerimdeki renk gibi. Aa, oluyor dur. Çok tatlı bir toz pembe elde ettik. Şimdi Beaulis'ten geçen sene aldığım bu pembe eyeliner'ı kullanacağım. Ay, ellerim titriyor. Bu ince oldu, bu kalın oldu. Yani rimel falan kapatır inşallah. Üzerine de şöyle bir kuyruk çekeceğiz ama en korktuğum yer. <laughs> Ay, ellerim çok titriyor heyecandan. Ay, çok kötü oldu. Bu kadar yapabildim. Şimdi fotoğraftaki gibi içlerine süreceğim. Gözümün içine far süreceğim şimdi. <laughs> Ay, gözüme soktum. <laughs> Şimdi allığımı süreceğim. Allığım da yine Arya'nın bu pembeleri. Hangisi daha yakın? Daha yakın. Bunu süreceğim. Allığı bu arada kız burasına sürmüş. Bir de burnunun ucuna. Benefit, Benefit, Benefit Cookie ile her yerimi parıltılıyorum şu an. Dudağımı hafif çerçeveledim ve şimdi Arya'nın Doll Pink rengini kullanacağım. <gasps> Çok geldi. Çok sıkmışım. Yani uzaktan makyaj gerçekten çok güzel görünüyor olabilir ama yakından baktığınızda maalesef çok fazla kusuru var. Makyajımı beğendiniz mi? Öptüm kocaman.